Şimdi Yasemin Karatan'la iş birliğine başlıyorum. Bundan sonra her şeyi düşündüğümüzden çok daha kolay olacak. Korumayı da denklemden çıkardığımız zaman işimiz bayağı kolaylaşıyor. Timur'un hiçbir şeyden haberi yok. Bana güvenebilirsiniz. Tabii efendim. Bir yarın hepsini organize ettiririm. Fidel abi, şu kunduzi meselesi. Hala kafamı kurcalıyor ki bir açık verecek. Bineceğiz tepesine. Aslında her şey bir geceye bakar biliyorsun değil mi? Nasıl yani? Abi onun boğazına yapışıp öttürürüm ben. Dakikamı almaz her şey öğreniriz de. Asıl plan bu değil. Ama yani böyle etrafta dolaşıyor olması... ...Yasemin'i rahatsız ediyor olması delirtiyor beni abi. Yani görevdeyken o his geliyor da bir anda böyle... ...boğazına zıplayasın geliyor. Aman Adem, ben senin deli zamanlarını bilirim. Ama şimdi bize akıllı, sabırlı Adem lazım. Önemli olan sevkiyatın ayrıntıları. Önemli olan Komdozi'nin, Timur'un büyükleri. Kimlerin canına kastettikleri. Onun için bu araları en yakın arkadaşın sabır olsun. Gözünü seveyim. Haklısın. Haklısın. Nasıl olsa ortaya çıkaracağız onu. İyi ki bu sinirle evde kalmamışsın. Misafir falan çekilmez. <laughs> Hadi işte birer tane daha içelim. Adı Rasim. Eski emniyetçi. Gençliğinden beri tanırlarmış birbirlerini. Hı. Emniyette tanıdığım var derken bundan bahsediyordu demek. Evet. Söylemiştim Timur Bey. Adem'le ilgili endişe edilecek bir durum yok. Senin gözün yine de üzerinde olsun. Tabii. Tersanede durumlar nasıl? Herkes beklemedi değil mi? Kime kızdın yine? O şımarıyor. Hmm, kesin. Belki de akademisyenlik hayatından vazgeçip iş hayatına atılan kardeşime kızmışımdır. Kim bilir? Aman be abla ya aş artık şu durumu. Hayır iş hayatına başladım bile. Ya bak eleştiri kabul etmiyorum haberin olsun. Ama yani hayırlı olsun hediyelerini de açayım. Bak Gökçe bile aldı. Of abla ya. Benim onunla arıyorsun değil mi? Bana mı söylüyorsun? <laughs> Sana ne oldu? Gece hayatın yalan oldu herhalde. E sen geliyorsan çıkarız. Yok Defne'yi arasan. Aman, kafa yakıyor bu kız. Niye? Takılıyordunuz anne. E takılıyorduk işte yani. Hani bazı kızlar var takılırsın, muhabbet edersin falan. Ama bazı kızlar vardır. Kahve içer misin? Yok teşekkür ederim. Hazır uykum gelmişken kaçmasın. そうです。 Kendine yerim koruma buldun mu? Vakıftaki gibi davranmaya devam edersen bulmam zor olmayacak. Benim gibisini bulamazsın. Kendinden çok emin olma. Yalan söylüyorsun. Değil mi? Kunduz seni gene tehdit etti o yüzden böyle davranıyorsun. Ben senin gözünde hep yalancıyım zaten. Ben sana her şeyi anlattım, kimseye anlatmadıklarımı bile anlattım. Ama bir sorun olunca aklına ilk gelen bu oluyor. Yasemin aklıma senin güvende olup olmadığın geliyor. Ha, ne yapacaksın? Kurtaracak mısın beni kurtlardan? Kahraman mı olacaksın? Söyledim sana, vazgeçtim. Hayatımın değişmesini istemiyorum. Ne oldu peki birden bire böyle davranıyorsun? Bir şey olmadı. Düşündüm böyle karar verdim. Ya huzurum bozulsun istemiyorum. Böyle sürekli tetikte yaşayamam ben. Kardeşim de geldi. Elimde elimde olanlara sahip çıkmak istiyorum. Bundan sonra benden yardım falan da isteme. Ne yapacaksan kendin yap. Ben yokum. Yasemin. Hı? Öyle güvende olacağını mı düşünüyorsun? Evet düşünüyorum. Ben hiç o kadar emin değilim. Uzak dur benden adam. Bu böyle ikimiz tehlik.